YAZILIYA HAZIR MISIN kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar 2. dönem 1. Din kültürü ve ahlak bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. İlk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım.net adresimizi ziyaret etmeyi unutmayın diyelim. İlk sorumuza başlayalım. Sorularımız klasik sorulardan oluşmakta. Bunun bilgisini verelim ve bakalım. Farz kavramını tanımlayınız denilmekte. Farz kavramı nedir? Farz kavramı Allah'ın kesinlikle yapmamızı emrettiği iş ve davranışlardır. Yazalım hemen. Allah'ın kesinlikle yapmamızı emrettiği iş ve davranışlardır. Yani bunlar için arasında neler diyebiliriz? Tabii ki de 5 vakit namazı söyleyebiliriz. Hac ibadetini söyleyebiliriz. Tabii bunun kıstasları var. Eğer dinen zengin sayılıyorsanız yapmanız gerekir gibi gibi. Bunun yanında neyi söyleyebiliriz? Zekat ibadetini söyleyebiliriz. Ramazan orucunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunlar farz ibadetlerdir. Farz kaça ayrılır? Her birini en az iki örnek vererek açıklayınız denilmekte. Hemen açıklayalım. Farz arkadaşlar, farz-ı ayn ve farz-ı kifaye olarak ayrılmaktadır. İkiye ayrılmaktadır. Farz-ı ayn bütün Müslümanların, bütün mükelleflerin yerine getirmesi gereken davranışlardır. Bunlara mesela örnek olarak yukarıda neyi vermiştik? Ramazan orucu, namazı vermiştik arkadaşlar. Zekatı vermiştik. Hac ibadetini vermiştik. Farz-ı kifaye ise belli bir Müslümanın, belli bir grup Müslümanın yapmasıyla beraber tüm Müslümanlıktan yükünün, tüm Müslümanlığın yükünün kalktığı ibadetlerdir. Hani bir bölümünü yapmasıyla beraber diğerlerinin yükü kalkmış oluyor. Buna örnek verecek olursak da cenaze namazını söyleyebiliriz. Cenaze namazı da farz-ı kifaye örnektir. Şöyle ki bir yerde bir Müslüman öldüğü vakit onun cenaze namazı kılınmalıdır. Eğer kılınmazsa tüm Müslümanlığa bir günah olarak geçecektir. Çünkü bu da bir farzdır. Hani normal namaz kılıyorsak, oruç tutuyorsak bu da onun gibi bir şeydir. Ama lakin bir grup Müslümanın bu cenaze namazı kıldırmasıyla beraber dünyadaki tüm Müslümanların üzerinden bu yük kalkmış olacaktır. Bu şekilde açıklamış olalım. Farzı özürsüz yere terk etmenin hükmü nedir arkadaşlar? Bu hani büyük bir günahtır. Hani büyük günah diye söyleyebiliriz. Büyük günah. Ve hani bunu yapınca bunun adına da fasık denilmektedir. Tabii bunu yaptıktan sonra, hani bu farzı terk ettikten sonra ne yapmalıyız? Kesinlikle bunun için Allah'tan tövbe etmeliyiz. Ve tövbe dilediğimizde samimi bir dille tövbe edersek Allah da bu günahımızı kapatacaktır.
Affedecektir. Farzı inkar etmenin hükmü direkt şirktir. Allah'a ortak koşmaktır. Çünkü farz nedir? Allah'ın yapmamızı emrettiği kesin iş ve davranışlardır. Eğer sen Allah'ın bu yap dediklerini yapmazsan, yapmaktan ziyade inkar edersen arkadaşlar, bu inkar etmek zaten hani başlı başına şirktir. Şirk ise Allah'a ortak koşmaktır ve günahların en büyüğü olarak söylenilebilir. Bunu da şirk olarak söyleyelim. 2. Kitabın indirilişi aziz ve hakim olan Allah'ın katındandır. Biz bu kitabı sana gerçeğin bilgisi olarak indirdik. Öyleyse ihlasla sadece Allah'a ibadet et. Zümer suresi 1 ve 2. ayet. Yukarıda ayette altı çizili kelimeyle ne kastedilmiştir? İhlas yani ne anlama gelir? İhlas direkt samimiyet demektir. Samimiyet. İhlas deyince aklımıza samimiyet gelecektir. Bir de başka bir kavram var. Bu ikisini karıştırabilirsiniz. İhsan kavramı var. İhsan kavramı da Allah görüyormuş gibi ibadet etmektir. Allah'ı görüyormuş gibi davranmak. İhsan kavramı budur. İhlas kavramı ise direkt samimiyettir. Samimi olmaktadır. Allah yapacağımız ibadetlerde samimi içten olmak demektir arkadaşlar. İki kavram da oldukça önemli. Hani bu sınavda değil sadece ileriki süreçlerde gireceğiniz TYT sınavında dahi çıkabilecek bir soru tarzıdır. Yani bunu burada halledin bence bu iki kavramı. 3. Yukarıdaki ayette haram olan davranış nedir açıklayınız. Ey inanıp güvenenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığında alışverişi bırakın. Allah'ın zikrine koşun. Bilseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Namazı bitirdiğinizde yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfunu arayın. Allah'ı hiç hatırdan çıkarmayın ki umduğunuza kavuşasınız. Burada haram olan davranış hani cuma namazı farz olduğu için zaten arkadaşlar onu kılmamak haram olacaktır. Haramdır. Cuma namazı vaktinde namaza gelmeyip günlük işlerle ilgilenmek. Yani esas yapılması gereken davranış nedir? Cuma namazı vakti geldiğinde eğer dükkanınız varsa, işiniz varsa dükkanı kilitleyeceksiniz, işinizden çıkacaksınız ve o namazı kılacaksınız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi cuma namazı erkeklere farz bir ibadettir. Ve bunun yanında Allah'ı hiç hatırdan çıkarmayın ki umudunuza eresiniz. Allah'ı hatırdan çıkarmak da gene hani haram olarak ifade edilebilmekte. Yani tam olarak öyle demeyelim de işte Allah'ı unutmak, hani bu şekilde Allah'ı hiç hatırlamamak anlamında söylemiş olalım arkadaşlar. Hani o anlamda demeyelim ama en güzel cevabımız burada vermiş olduğumuz cümlemiz olacaktır. 4. Yukarıdaki ayette alt çizili kelimeler ne demektir? Yazınız deniliyor. Bakalım. Bir topluma karşı duyduğunuz kin sakın aşırı gitmenize sebep olmasın.
Bir ve takva hususunda yardımlaşın, kötülük ve haksızlık yolunda yardımlaşmayın. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın cezası çetindir denilmekte. Buradaki bir kavramı ne anlama gelir? Her türlü iyilik, ihsan, itaat ve doğruluktur. Her türlü iyilik, ihsan, doğruluk anlamlarına gelir. Mesela bakın burada ihsan kavramı tekrar karşımıza çıktı. İlk sorumuza bunu söylemiştik. Neydi bu ihsan kavramı? Allah görüyormuş gibi ibadet etmektir. İşte bir kavramın içine de gene ihsanı görmekteyiz. Her türlü iyiliktir arkadaşlar. Böyle söylemiş olalım. Sonra takva kavramına geldiğimizde Allah'ın emir ve yasaklarına uymak, tavsiye ettiğini yapmak, haram ve günahlarından kaçınmaktır. Takva, Allah'ın emir ve yasaklarına uymak, günah ve haramlarından kaçınmaktır. Günah ve haramlarından kaçınmak. Yani Allah katında değerli en şey sizin takvanızdır aslında. Yani tüm yaşam boyunca yapmış olduklarınız Allah'ın emir ve yasaklarına uymak olsun, günahlardan kaçınmak olsun vesaire, bunlar takva adı altında söylenebilir arkadaşlar. Bu şekilde söylemiş olalım ve geçelim. Haram kavramını tanımlayınız denilmekte. Allah'ın yapmamamızı, Allah'ın kaçınmamızı gereken, kaçınmamızı söylediği, emrettiği iş ve davranışlardır. Allah'ın kaçınmamızı söylediği, istediği iş ve davranışlar haram olarak adlandırılmaktadır. Haramı özürsüz yere yapmanın hükmü ne olacaktır arkadaşlar? Bu da gene hani büyük bir günah olarak söyleyebiliriz. Haram, haram yani Allah'ın haram dediğini yapmayacaksınız, ondan kaçınacaksınız. Ama yapmışsanız da bunun tabii ki bir dönüşü vardır. Allah en çok bağışlayıcı, affedicidir. Hani bu günahı yaptıktan sonra Allah'a yalvarıp ondan tövbe dileyerek bir daha yapmayacağınıza dair söz vererek bu günahınızdan da Allah'ın izniyle kurtulabilirsiniz. Haramı inkar etmenin hükmü ise kafirlik olarak adlandırılabilir. Kafir. Gene hani şirk gibi çok büyük bir günahtır aslında. Haramı inkar etmek gene aynı şekilde mesela farzı inkar etmekle neredeyse hiç farkı yok. Farz Allah'ın yapmamızı söylediği şeylerde, haram ise Allah'ın yapmamamızı, kaçınmamızı istediği davranışlardır. Bunu da inkar etmemeliyiz, onu da inkar etmemeliyiz. Allah ne diyorsa ona uymalıyız ve onu kesinlikle yapmalıyız. Devam edelim. Muttaki ne demektir ve ayette alt çizili cümleyle kastedilen nedir deniliyor. Bakın, Yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeniz iyilik değildir. Asıl iyilik kişinin yaptığıdır ki Allah ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman eder. Sevdiği maldan yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, yardım isteyenlere ve özgürlüğünü kaybetmiş olanlara harcar. Namazı kılar, zekatı verir. Böyleleri anlaşma yaptıklarında sözlerini tutarlar. Darlıkta, hastalıkta ve savaş zamanında sabrederler. İşte doğru olan bunlardır. Ve işte muttakiler bunlardır deniliyor. Şimdi buradaki cümlemizde kastedilen şey aslında yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeniz iyilik değildir. Yani hani iyilikler bunlardır. Mesela burada anlatılanlar iyiliktir. Onun dışında hani yaptığınız yüzünüzü doğuya batıya çevirmeniz vesaire bunlar iyilik olarak değil. Burada sayılanlar iyilik olarak ifade edilmektedir şeklinde bir cümle burada kastedilmiştir. Müttaki ne demektir? Muttaki ise emir ve yasaklara uyan, günah ve haramlardan sakınan, Allah'tan korkan kimsedir. İyilik, hani direkt bunları söylediğimiz şekilde yazalım. Emir ve yasaklara uyan, günah ve haramlardan kaçınıp Allah'tan en çok korkan kimsedir. Hani aslında bu neydi hatırlarsanız takvanın tanımıyla benzerlik gösteriyor. Yani takva yapan kimse diye de hani o şekilde de adlandırabiliriz arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu hatırlatmamızın ardından 7. sorumuza devam edebiliriz. İslam'da imanın geçerli olabilmesi için kişiyi ahirette edebi kurtuluşa götürebilmesi için taşıması gereken şartlar nelerdir deniliyor. Yani bizden istediği burada imanın şartlarıdır. İmanın şartları 6'dır arkadaşlar. İlk olarak hani büyükten küçüğe doğru söyleyecek olursak Allah'a iman. Zaten direkt iman Allah'a iman olacaktır. Allah'a imandan sonra meleklerine iman, meleklere iman, Allah'ın meleklerine iman, sonra Allah'ın kitaplarına iman, kitaplara iman, sonra Allah'ın peygamberlerine iman, peygamberlerine iman. Mesela sadece Peygamber Efendimiz'e değil, onun yanında Allah'ın göndermiş olduğu tüm peygamberlere iman etmemiz gerekecektir. Ahirete iman, ahirete iman, hani ahiret yeniden dirilmeye, öbürkü dünyaya iman etmek gene İslam'ın iman esaslarındandır diyebiliriz. Bunun yanında kaza ve kadere iman da sayılacaktır. Kaza ve kadere İman da imanın şartları arasındadır diyebilmekteyiz. Ve devam edelim. Kaçıncı? 8. sorumuzla birlikte. Yukarıdaki ayet ve hadislerde verilmek istenen mesaj nedir denilmekte. Hemen şöyle bir okuyalım önce ayetlerimizi ve hadislerimizi. Size bir selam verildiğinde ya da daha güzeliyle veya dengiyle cevap verin denilmekte. Mesela burada ne deniliyor? Size bir selam geldi, karşılık verin demekte. Yani burada verilmek istenen mesaj nedir? Selama karşılık vermek veya selamlaşmak diye söyleyebiliriz. Selamlaşmanın önemi. Bunda hani anlatılmak istenen, verilmek istenen mesaj aslında budur. Hani bu şekilde söyleyebiliriz. Son sıra sıra böyle gidelim. Evlere girdiğiniz vakit Allah'tan ömür ve güzellik, güzel bir bereket dileği ile birbirinize selam verin deniliyor. Yine burada hani evimize girerken selamlaşmak gerektiğinde, birbirimizi gördüğümüzde selamlaşmak gerektiğini, Allah'ın selamı vermemiz gerektiğine değinilmekte. Dedik zaten onu. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat, rahmet ve övgü ediyorlar. Ey iman edenler, siz de ona salat, dua edin, selam edin deniliyor. Buradan çıkardığımız mesaj peygambere sevgimizi göstermek, ona dua etmektir. Peygamberimize selamımızı göndermek. Mesela burada salat veya selam demeyelim, salat göndermek. Hani sevgimizi bu şekilde ona salavat getirerek, salat göndererek göstermemiz gerektiğine bir mesajdır diyebiliriz. Ey iman edenler, kendi evlerinizden başka evlere kendinizi tanıtıp izin almadan ve içinde oturanların ev sahiplerine selam vermeden girmeyin. Bu davranış sizin için daha hayırlıdır. Düşünüp anlayasanız diye size böyle öğüt veriliyor. Bu da ev ziyaretlerindeki saygıdan bahsedilmekte. Ev ziyaretlerinde saygının öneminden bahsedilmektedir. Hani direkt küt diye bir eve girmemeliyiz. Öncelikle kendimizi tanıtmalıyız. Sonra selam vermeliyiz şeklinde bize öğütler verilmektedir arkadaşlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Yaptığınız zaman birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranıza selamı yayın. Aslında baktığınızda hepsinin ortak noktasında selam olduğunu söyleyebiliriz. Hani direkt selamlaşmanın önemi diye de söyleyebilirdik. Sonra devam edelim. Nerede kaldık? Burada. Rahman'ın kulları yeryüzünde vakar ve tevazu ile yürüyen kimselerdir. Cahiller onlara laf attıkları zaman selam der geçerler. Burada gene yani yeryüzünde yürürken tevazu sahibi olmamız gerektiğini bahsedebiliriz. Tevazu sahibi olmak.
Tevazu ne demektir? Alçak gönüllülüktür. Kibirliğin tam tersidir. Zaten kibirlik kesinlikle yapmamamız gereken bir davranıştır. Resulullah aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanların Allah katında en makbul olanları selama ilk başlayanlardır. Burada da hani selamlaşma yaparken ilk selamı veren kişinin daha onurlu, hani daha onurlu demeyelim, daha makbul olduğunu Allah katında bunu söyleyebiliriz. Aslında baktığımızda hepsinin de buradaki ayet ve hadislerin ortak amacı selamlaşmanın önemini bize yansıtmaktadır. Yani selamlaşmamız gerektiği burada bize verilen bir mesajdır. 9. ve son sorumuz. Tanımları güzel şekilde tamamlayacağız. Yani boşlukları dolduracağız. Bir kimsenin kendisine muhtaç olduğu bir şeyi başka bir muhtaca vermesi, onu kendine tercih etmesi, başkasını kendinden daha çok düşünmesine İsar denilmektedir. İsar bir tür infaktır. İnfak nedir? Maddi yardımda bulunmaktır. İsar ise infakın en dereceli versiyonudur diyebiliriz. Çünkü şöyle. Şimdi siz de fakirsiniz. Sizin de o cebinizdeki paraya ihtiyacınız var. Atıyorum son 5 liranız kaldı. Buna gidip su alacaksınız. Çok susadınız vesaire vesaire. Ama görüyorsunuz başka bir muhtacı görüyorsunuz ve o da susamış ve o parayı gidip ona veriyorsunuz. İşte bu İsar demektir. Kendi menfaatini çıkarını geri plana atıp karşıdaki kişinin menfaatini ön plana atmaya İsar denilmektedir. Gene çok yüce bir davranış, ibadettir. İslami emir ve yasakların muhatabı olan ve bunlara uymakla yükümlü olan kimseye mükellef denilir. Mükellef olmak için bazı şartlar var. Ergenlik çağına giren, akıllı yerinde, akıl sahibi olan kişiler mükelleftir diyebiliriz. Allah zatında, sıfatlarında, isimlerinde ve fiillerinde tek kabul etmek, eşi benzeri yardımcısı, ortağı, babası, oğlu olmadığını iman edip ibadet ile onu birlemektir. Yani ibadeti ondan başkasına yapmamaya ve yalnız ona tahsis etmeye nokta nokta denilir. Ne denilir? Tevhid denilir. Tevhid Allah'ı birlemek demektir. Allah'ın bir olduğuna inanmamız, eşinin, ortağının, benzerinin, anasının, babasının, çoluğunun, çocuğunun olmaması, doğurmadığını ve doğrulmamış olduğunu bize gösteren ifadedir. Tevhid deyince aklımıza bir gelecek, birlemek gelecek arkadaşlar. O yüzden buranın altını çizdik. Hazreti Peygamber'in sünnetinde bulunmayan herhangi bir davranışın ibadet olarak uygulanması veya mevcut ibadet şekillerinde artma ya da eksilme yapılmasına bidat denilmektedir. Bidat da Peygamber Efendimiz öldükten sonra ortaya çıkan işte buradaki anlatılan davranışlardır diyebiliriz. İnsanın kulluk vazifesi içinde Yüce Allah'a sevgi, saygı, itaat ve teşekkürü göstermek ve hoşnutluğunu kazanmak amacıyla onun emirlerine uyup yasaklarından kaçınmak için yaptığı davranışlara biz ne diyoruz arkadaşlar? İbadet diyoruz. İbadet Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yapılan davranışlardır. İş ve davranışlar. Hz. Peygamber Aleyhisselam'ın Risalet döneminde vuku bulan ve Kur'an'ın bir veya birkaç ayetin yahut bir suresinin inmesine yol açan olayı, durumu ya da soruyu ifade eden kavrama nüzul denilmektedir.
Yani bunu da bu şekilde söylemiş olalım arkadaşlar. Sonra bakalım. İslam dininde yapılması istenen davranışlar hangi kavramlarla ifade edilir? Hani yapılması gereken davranışlar, hani gerekli davranışlar, istenen, kesinlikle istenen, hani buraya kesinlikle katalım, kesinlikle istenen kavramını ekleyelim ve o zaman buna ne diyebiliriz? Farz diyebiliriz. Farz davranışlar kesinlikle yapmamız Allah'ın emrettiği davranışlardır diyebiliriz arkadaşlar. Böylece son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Yazılıda not adresimize de uğramayı unutmayın. Oradan daha fazla örnek yazılı sorularına ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.